Oynayacak oyun kalmadı. Bu zaten normal online oyun. Bunda zaten geliştim. Bunda City Tycoon güzel. Ama yani çok fazla para kasamıyorum. Sana bulaşmak istemiyorum. Hmm. Bu olur işte. <clears throat> Evet, artık oyun ekranındayım. Sanırım biraz para kasmam gerekecek. Güzel. İdare eder. İdare etmez. Yok, bu da <coughs> Story'de adamlara yardım edelim. Misc Stories. Wild Holiday. What? What? Bruh. What? What? Neyse boş ver. Ee, hangisine girsem? Aga bu da çok şey oldu be. Ben bunu kardeşimize yardım edeceğim. Merhaba. <laughs> Bruh. Oğlum niye çıktın lan? E, ne güzel yardım edecektim. Neyse. Bunlara girelim bir bakalım. Hmm. Tazecik güzel. Sıkıntı yok bey gençler. Bende bu level. <sighs> Yani neden böyle bir kamera var? Bruh. Eee, oh shit. Not good. Neden? Kalk kardeşim. Ananı satayım. Tövbe tövbe. Ben. Si.
Tahmin etmeliydim. Senin ağzını kırarım sizin. Çok fazla. Maça tam gelişti. Aa! Oha! Bu bölümde böyle bir şey var mıydı? Aa. Oh. Dur bir. Şuradan mermi alayım. İbne. Ben niye parlıyorum? Sonunda taramalımı silahımı alabilirim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Allah tövbe. Aa! Şurada sizi yakın bir tarafta öldüreyim. Dur. Gel. Bir dakika. Allah. Allah'ın hikmeti ya. Sen de şöyle gel. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Allah senin gibi merminin silahın. Siz daha yeni. Aa!
dört Robux'um da yok ki. Sizin. Sizin. Dur bari şey kasayım. X P kasayım. <laughs> Çık. Başka ne oynayabilirim? Oynamak bir. Buralar. Open World. Oo, bakarız. Av diye bir oyun çıkacaktı bu arada. Çıkacak, çıktı ya da çıkacaktı. Onun galiba şeyi. Galiba. Job diyeyim. Civilian. O beş dakikada yüz seksen. Criminal, car dealer, Gunsmith. Para kap mı? Paramedi. Oha, paramediye bak. SWAT. Civilian. Criminal. Military, üf. Şerif. Üf. Advanced Car Dealer. Secret Service. Tow Trucker. Trucker. Ee, ben <laughs> deliver. Aa, şimdik başladık. Bir buçuk liramız var. Bir buçuk K'mız var daha doğrusu. Silah mı var lan? Allah Allah.
Ne? Whitelist. Şimdi ben bir işe girmek istiyorum. Bura mı lan benim evim? Ne? Lock. Bir oyuna benzettim seni ama. Aa, telefon. C ile telefonu açabiliyormuşuz. Aa bak, yeni bir oyun öğrendik. Aa. Lan beni niye eziyorsun? Oo. Lan şehir merkezi oradaymış ya. <laughs> Tel lan. Oğlum şehir merkezi bu taraftaymış. Ben tersine gidiyorum ya. Bir an dedim ne öleyim bak. Aa, bin yedi yüz elli oldu lan param. Bir dakika. Ya yok, paramı gösteriyor. Ha, şöyle getirdim de para. Adam dükkan almış açmış. Orada dükkanı var. Ben de dükkan alıp açsam mı acaba? İş. Kanlı lan burası. Kanka ben burayı almadım ama ben burada dolaşabiliyorum. Bu arada Rav diye bir oyun çıktı galiba ya da çıkmadı. Tam olarak emin değilim ama Rav'ın bir kopyası olduğuna eminim. Rav'ın Roblox halini düşünün yani. Bilmeyenler de Rav diye aratabilir. Yani oradaki videoları izleyebilir. Atlarsam ne olacak? Bir şey olmadı. Çok gerçekçi.
Aa. Aa. Nasıl yani? Ben şimdi dur kendimi kitlemeyeyim de tövbe. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burası neresi? Burası kapalı. Aa. Merhaba. Heh, burada. Ya ben bir işte çalışmak istiyorum. Aa! Lan manyak! Öldüm lan. Brı. Kardeşim, şu işi şey seçer misin? Bu ne? Gunsmith. Ha, bundaydı. Crafter. Cab Driver. Paramedic. SWAT. Civilian. Military Sheriff. Tracker. Tow Tracker. Tow Tracker. Secret Service'e hiç bulaşmak istemiyorum. Bu arada SWAT en iyisini kazanıyor. Cab Driver. Bu da iyi de parası çok düşük ya. Neyse. Oğlum bu şimdi benim evim mi? Kılayım. Şimdi burası benim mi oldu? Deliver order. Aa, burası benim oldu. Bu ne? Bre? Ee, H ile drop yapabiliyormuşuz.
U ile parayı topla. Ne? Ne? Aa bir dakika, ben burayı kilitleyelim ki. Hehe. Oğlum burası benim evim değil mi? Ben burayı kilitledim mi? Lokla. Hadi bakayım. Oğlum benim arabam yok, bir şeyim yok. Beni nereye attın ya? Hey Allah'ım. Oğlum beni nereye attı lan bu? Yani dağın eteğini, eteğini atmış. C. Oğlum şuna bak. Aa military. Oğlum militerinin üstüne atmış beni. Anlamadım. Yeminle anlamadım. Neyse videonun sonuna gelelim karanlık eşliğinde. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi seyirler. <sighs>